Diyelim ki şeftali aromalı bir soğuk çay içmek istiyorsunuz. İnanın ki gençler, içerisinde şeftalinin ş'si bile yok. Tamamen şeftalinin aroması. Bubble tea'ler de ciddi anlamda gençlerimizi ve yetişkinlerimizi tehdit ediyor. Yani yetişkin bir insanın günlük alması gereken kafein miktarı maksimum 300 mg. Türkiye ciddi anlamda bir kafein pandemisi yaşıyor. 300 mg'ı geçmememiz gerekiyor. Kafein kan dolaşımında 8 saate yakın kalır. Yani siz diyelim ki akşam 8'de içtiğiniz kahve gece 4'e kadar sizin kan dolaşımınızda dolaşmaya devam eder. Uykunuzu kaçırır. Anksiyete reaksiyonlarının, anksiyete durumlarının artmasına, ruh hali dalgalanmaları artmasına sebebiyet verir. İkisi bir arada diye satılan toz kahvelerin içindekiler kısmına bakın lütfen. Diyelim ki bir kahve içmek istiyorsunuz. İçindeki kahve oranının ben bir beslenme uzmanı olarak en azından %100'e yakın olmasını isterim. İkisi bir arada diye satılan kahvenin içindeki kahve oranı sadece %1.4. Soğuk çay, bubble tea ya da renkli renkli aromalı şekerli kahveler. Gençlerimiz son zamanlarda gerek manipülasyon gerek maruz kaldıkları reklamlardan kaynaklı bu markaların arkasında kuyruk oluşturmuş durumda. Bir beslenme uzmanı olarak söylemek isterim ki kesinlikle burada çok büyük bir tehlikeler var. Öncelikle başlık başlık ilerleyelim. Soğuk çaylarla başlayalım. Bizim kendi sıcak çayımız varken ne hacet soğuk çaylara. Siz sıcak çay zaten havalar ısındı, sıcak çay beni bayıyor, daha terletiyor derseniz sıcak çayınızı, isterseniz bitki çayınızı soğuk hale de getirebilirsiniz. Soğuk demlemeler de var. İçerisinde ekstra soğutucular ya da buzda katabilirsiniz. Özellikle bu hazır satılan soğuk çayların içerisinde etiket kısmına baktığımız zaman işte şeftalili, vişneli, yok aromalı tarzında ya da mandalinalı tarzında şeyler var. Diyelim ki şeftali aromalı bir soğuk çay içmek istiyorsunuz. İnanın ki gençler, içerisinde şeftalinin ş'si bile yok. Tamamen şeftalinin aroması. Aroma demek o istenilen lezzetin sentetik olarak, yapay olarak elde edilmesi. Hiç vücudumuza sentetik bir şey almak ister misiniz? Markette gezdiğiniz zaman bir tane şekli yamuk yumuk bir Amasya elması var. Bir de süs elması var. Süs elması güzel gözükebilir ama süs elmasını yiyemezsiniz. Yine bu tarz kutu içeceklerin içerisinde, soğuk çayların içerisinde ciddi anlamda şeker kalıntıları var. Ciddi anlamda koruyucular ve renklendiriciler var. Ben kafama göre söylemiyorum. Alın içeriğini birlikte okuyalım. Renklendiricileri, koruyucuları göreceksiniz. Hiçbir renklendirici, hiçbir koruyucu bizim vücudumuzu korumuyor. Tamamen o Ürünü pazarlamak amacıyla raflarda uzun süre beklemesini elde etmek amacıyla koruyucular katılıyor. Hiçbir koruyucunun insan bedenine faydası yoktur. O yüzden alırken mutlaka tavsiye ediyorum. Diğer beni yaralayan durumlardan bir tanesi son dönemlerde çok ciddi anlamda piyasaya girmiş olan ve artık böyle şubeleşmeye giden, sürekli şubeleri açılan bubble tea yerleri. Bubble tea'ler de ciddi anlamda gençlerimizi ve yetişkinlerimizi tehdit ediyor. Zaten nenelerimiz, dedelerimiz öyle şeyler içmezler. Orası ayrı bir konu. Bubble tea'lerin ana maddesi topyeka nişastasından elde ediliyor. Topyeka nişastası içerisinde çok yoğun vardır. Unutmayın ki nişasta olan her gıda, nişastası yoğun olan, hele ki sentetik nişastası yoğun olan her gıda size kilo aldırır. Yemekten sonra uykunuzu getirir. Sizi bir süre sonra agresifleştirir ve o gıdaya karşı bağımlı kılar. Aynı zamanda işte şeftalili, çilekli, yaban mersinli bubble tea'ler çıkmaya başlıyor. Buradaki bir minik minik toplar, misket büyüklüğünde toplar içerisine katılıyor ve onu patlatmanız isteniyor. O topların dış kısmının plastik olduğunu çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Aynı zamanda onun yaban mersinli bubble tea. Yaban mersinli, gerçek bir yaban mersinli ona koymak için o bubble tea'yi ortalama 500-600 TL'ye almanız lazım ama çok daha uygun fiyatlara verilebiliyor. İçerisinde giren topyeka nişastasının dışında bir de ekstra şeker, ekstra aroma vericiler katıldığını unutmayın. Ve tabii ki de kahveler eğer ki düzgün işlemler yapılmazsa kahve yerlerinde ciddi anlamda ağır metallere maruz kalıyor olabilirsiniz. Ve bizim günlük almamız gereken, yetişkin bir insanın günlük alması gereken kafein miktarı maksimum 300 mg. Bir fincan Türk kahvesinde ortalama 60 mg kafein vardır. Bir su bardağı kadar filtre kahvede ortalama olarak 200 mg kafeini vardır. Ve şu an Türkiye ciddi anlamda bir kafein pandemisi yaşıyor. 300 mg'ı geçmememiz gerekiyor. Hatta gebe bireylerde 200 mg'ı geçmememiz gerekiyor. Ama şu an yetişkin bir Türk insanı ortalama olarak 1000 mg'a yakın kafein alıyor. Bu kadar fazla kafein alınması bağırsakları irrite ediyor, uykularımızı kaçırıyor. Hatta gece göreceğimiz rüyayı bile etkiliyor. Rüyanın daha olumsuz, daha şiddet içeren rüya olmalarını dahi sebebiyet verebiliyor. Peki ben bu kadar fazla kahve içtim, bu kadar fazla kafein aldım. Bu bana ne yapabilir? Kafein kan dolaşımında 8 saate yakın kalır. Yani siz diyelim ki akşam 8'de içtiğiniz kahve gece 4'e kadar sizin kan dolaşımınızda dolaşmaya devam eder. Uykunuzu kaçırır. Anksiyete reaksiyonlarının, anksiyete durumlarının artmasına, ruh hali dalgalanmaları artmasına sebebiyet verir. Vücudumuzdan magnezyum, çinko, sodyum gibi çok önemli mineralleri çaldırır. Çünkü o kahvenin asidik yükünü tamponlamak amacıyla ekstra magnezyum, çinko, sodyum gibi alkali minerallerinizi çürütürsünüz, kullanırsınız. Bunların kullanılması neye sebebiyet verir? Çinko eksikliğinde hazımsızlık, mideden sonra, yemeklerden sonra şişme, sindirememe, magnezyum eksikliğinde kas krampları, el krampları. Kas kramp dediğimiz zaman magnezyum olduğunu anlarız ama bu artık Magnezyumun deposunun tükendiği anlamına gelir. Magnezyum eksikliği sinsi sinsi ilerler. Neler olur? Duygu değişimleri, hızlı duygu değişimleri. Sabah mutlu uyanırsınız, 2 saat sonra depresif olursunuz. Özellikle konsantrasyon olamama, özellikle yemeklerden sonra kendinizi bir kötü hissetme, bir uyku halinin bastırması ve uyuduğunuz halde yorgun uyanma, bunlar magnezyum belirtileri arasında ve şu an magnezyum açısından ülkemiz tablosu bayağı bir eksi durumda. Bunlara da lütfen dikkat edeceğiz. Peki biz seçenek olarak neler yapabiliriz? Gündüz saatlerinde yemeklerle birlikte olmamak koşuluyla Türk kahvesi ya da filtre kahve tercih etmenizi öneriyorum. O buzlu hazır satılan çaylardan uzak durmanızı öneriyorum, buzlu çaylardan. Onun yerine evde kendi çayınızı soğuk hale getirebilirsiniz. Ya da bir yeşil çay, bir ıhlamur güzel bir şekilde mümkünse pamuk müslüm bezle birlikte buzlu bardağa atıp soğukta demleyebilirsiniz. Sıcakta 2-3 dakikada demlenecekse soğukta da 5 dakika demlenir. 5 dakikada 6 dakikada demlenir. Birazcık daha demlemesini bekleyebilirsiniz ama en azından vücudunuza toksik bir ürün almamış olursunuz. Bunlara lütfen dikkat edelim. Her çay her zaman içilmez. Ada çayını gündüz içmezsiniz. Yeşil çayda gece içmemeniz lazım. Ada çayı gündüz sizi mayıştırır, uyku getirir. Yeşil çayda tam tersine adrenalin salgılatır. Tam tersine zihin açar. O yüzden gidip yeşil çayı gece içmeyeceğiz. Ada çayını gündüz içmeyeceğiz. Buzlu kahvelerden, renkli kahvelerden, bubble tea'lerden mutlaka uzak durmamız gerekiyor. Bu anlamda hem toplumumuz hem de gençlerimiz ciddi anlamda tehlike altında. Sadece bir tane White Chocolate Mocha diye satılan bir orta boy kahvenin içerisinde 40 adet küp şeker olduğunu unutmayın. Tüketeceğiniz gıdanın içerisinde etiket bilgisini okurken şöyle okumamız lazım. Diyelim ki bu bir etiket bilgisi olsun elimde. İçindekiler A, B, C diye ürünler başlıyor. İçindekiler kısmında en başta yazan içinde en çok olandır. En sonda yazan içinde en az olandır. O yüzden de baştan sona doğru okurken en çok olandan en aza doğru okuduğunuzu unutmayın. İkisi bir arada diye satılan toz kahvelerin içindekiler kısmına bakın lütfen. Diyelim ki bir kahve içmek istiyorsunuz. İçindeki kahve oranının ben bir beslenme uzmanı olarak en azından %100'e yakın olmasını isterim. İkisi bir arada diye satılan kahvenin içindeki kahve oranı sadece %1.4. Geri kalan %98.6'sı tamamen kimyasal. Şekerle başlıyor, glikoz şurubuyla devam ediyor, koruyucu, renklendirici, aroma vericiyle devam ediyor ve en son sırada kahve var. Kahve de %1.4. O yüzden de mutlaka etiket bilgisi okumamız gerekiyor. Aynı firmalar, global firmalar, uluslararası firmalar Türkiye'deki kahvelerinde glikoz şurubu, fruktoz şurubu, margarin kalıntıları kullanırken İngiltere'deki, Amerika'daki kahvelerinde glikoz şurubu kullanmıyor. Kahve oranı çok daha yüksek, %60'lara, %70'lere çıkıyor. Peki burada asıl sorulması gereken soru şu.
Neden aynı marka böyle bir ayrım yapıyor? Çünkü o markanın ajanları, o markanın okuryazarları Türkiye'de etiket okuma bilgisinin çok düşük olduğunu, Türk halkının gıda konusunda bilinçsiz olduğunu biliyorlar, rapor ediyorlar ve nabza göre şerbet veriyorlar bir deyimse de. O yüzden ben de diyorum ki lütfen okumayı bıraktığınız gün sonbahar, ertesi gün cehaletin kışı başlar. Mutlaka aldığımız bir ürünün içindekiler kısmına, etiket kısmına bakmak her vatandaşımızın görevidir. Kavun, karpuz ülkemizin hele ki mevsimi gelmişken en sevilen meyvelerin başında geliyor. Ve yıllarca bu konuda korkutulduk. Sakın yeme çok şekerli, sakın yapma çok şekerli tarzında. Şimdi hem avantajlarını konuşalım hem dezavantajlarını konuşalım. Kararı da izleyicilerimiz versin. Bir kere her gıda vücuda mesaj verir. Her gıda vücut için bir bilgidir. Yaz sebzeleri, yaz meyveleri, kavun, karpuz neden bol suludur? Çünkü yazın çok terliyoruz, çok su kaybediyoruz ve yaz meyveleri de diyor ki sen çok su kaybediyorsun. O yüzden yaz meyveleri de Allah'ın yaratımı gereği daha suludur, daha bol su içerir ve daha E vitamini ağırlıklıdır. E vitamini de cildimizi zararlı ışınlardan korumaya yardımcı olur. Kavun, karpuz anlatıldığı kadar şekerli değil. Yaklaşık olarak %90'ına yakını su içeriyor ve içerisinde özellikle kırmızı rengi vermesi dolayısıyla likopen ismini verdiğimiz çok önemli bir madde var ve likopen de özellikle erkek bireylerde prostattan korunmasında, kadın bireylerde rahim kanserinden korunmasında çok çok etkili. Bir de kavunda, karpuzda çok önemli bir madde daha var. Nitrik oksit. Bu çok çok önemli bir maddedir. Ama nitrik oksiti tam verimli kullanamıyoruz. Neden kullanamıyoruz biliyor musunuz? İnekler kavunların kabuğunu yerken, beyaz kısmını yerken biz insanlar daha kırmızı olsun, daha renkli olsun kısmını yemeye çalışıyoruz. İşte o kırmızı ve renkli kısmı daha şekerleniyor. Asıl bu nitrik oksit dediğimiz NO bileşiği daha çok beyaz kısmında, kabuk kısmında. O yüzden de mutlaka kabuk kısmını ve beyaz kısmını yiyin. İngiltere'de kabuk kısmını, beyaz kısmını, özellikle beyaz tabakasını yiyen ineklerin daha sağlıklı yavrular doğurduğu, daha yeni buzağılar, danalar doğurduğu ortaya çıkartılmış. Burada dikkat etmemiz gereken konuların başına şunlar geliyor. Endüstri her zaman kısa vadede yaz ayında bol kar etmeyi ister ve maalesef ki ülkemizde çok ciddi anlamda tarım ilaçları, ben ona tarım ilaçlarından ziyade tarım zehirleri demeyi tercih ediyorum. Meyve ve sebze yetiştirilirken son zamanlarda katılan pestisitler, tarım zehirleri bizleri de risk altına alıyor. Kavun karpuz üreticileri de bazı yerlerde seri üretime geçmek, yaz ayı geldiği gibi ilk ben çıkartayım, ilk ben satayım, ilk ben kazanayım içgüdülerinden kaynaklı bazı kavun ve karpuz üretimlerinde çok ciddi anlamda kimyasallar, zehirler katılabiliyor. Bunların başında da nitritli ve nitratlar geliyor. Nitrit ve nitratları nereden tanıyoruz? Sosis, salam, hindi füme. Bunlardaki pembe rengi vermek ve lezzeti arttırmak amaçlı kavun ve karpuzlarda da bunlar katılabiliyor. Bu tarz katılan kavun ve karpuzları suya bıraktığınız zaman su içerisinde hemen pembe renk vermeye başlarlar. Kırmızı bir boya gibi renk vermeye başlarlar. Buradan da ayırabilirsiniz. Nitrit, nitratlar damar sağlıkları, damar sorunları, tansiyon hastalıkları, kalp ritminin bozulmasına kadar sebebiyet verebiliyor. Peki ben burada karpuz alırken nasıl bunu ayıracağım? Aldığınız yere dikkat edeceksiniz. Mümkünse organik yerleri tercih etmeye çalışın. Doğal yerleri tercih etmeye çalışın. Güvenilir yerlerden almaya çalışın. Karpuza vurup da sesi iyi çıktı, kötü çıktıdan ziyade mutlaka karpuz üreticisini bu anlamda sorgulamaya gayret edin. Daha güvenilir yerlerden alışveriş yapmaya gayret edin. Hiçbir gıda, hiçbir meyve, hiçbir sebze doğada insanlar gelsin beni yesin diye yetişmez. Meyve, sebze her zaman kendi türünü üremesini devam ettirme içgüdüsüyle büyür ve bu anlamda ne yapar? Meyveler, sebzeler büyürken haşerelere karşı, böceklere karşı, iklime karşı, hayvanlara karşı, insana karşı mücadele eder. O mücadele etmek için de bir meyvenin, bir sebzenin en değerli kısmı kabuğa yakın ve kabuk kısımlarıdır. Çünkü kabuk giderse, kabuk patlarsa meyve de gider. İç dünyasına böcekler, haşereler girmeye başlar ve meyve yetişemez. Ama her meyve kendini devam ettirme duygularıyla, düşünceleriyle yetişir. O yüzden de bir meyve antioksidanlarını, vitaminlerini, minerallerini en çok kabuk kısmına doğru gönderir. Eğer organik aldığımız yerler varsa, doğal aldığımız yerler varsa kabuğunun da mutlaka değerlendirilmesini tavsiye ediyorum. Kavunun, karpuzun özellikle bu beyaz kısımlarını da mutlaka tüketin. Karpuz kırmızı renginden dolayı likopen kaynağıdır ve nitrik oksit kaynağıdır. Damarları gevşetir, tansiyonu dengeler. Kavun da hem sarı renginden kaynağı içerisindeki flavonoidler açısından çok zengin ve kavun şeker içeriği açısından da özellikle yeni yetişen kavunlar karpuza göre bir tık daha düşük oluyor. Peki ben meyveyi ne zaman yemeliyim? Ne şekilde yemeliyim? En çok konuşmamız gereken konulardan bir tanesi de bu. Güneşe odaklı yememiz lazım. Güneşle birlikte yememiz lazım. Yani Türk halkında yaptığımız en büyük yanlış, akşam yemeği yeniyor, hemen bir meyve tabağı hazırlanıyor, saatlerce meyve yeniyor. En büyük yaptığımız yanlış bu. Meyve şekeri ismini verdiğimiz fruktoz şekeri normal bizim kan şekerimizden ve glikozdan daha farklıdır. Bizim 3 tane ana şeker molekülümüz var. Glikoz, fruktoz ve galaktoz. Bu üç şekerden en serseri, en kendine buyruk davranan, en organların komutlarını dinlemeyen fruktoz. Eğer ki bizim fruktozu ne insülin hormonu ne farklı hormonlar etki edemiyor ona. Fruktozu işleyebilen tek organımız var, o da karaciğer. Ve karaciğerin günlük fruktozu işleme kapasitesi çok sınırlı. Günlük 15-20 gram. Sadece 15-20 gram.
Ve ben bu anlamda bir yetişkin birey için günlük 100 gram meyve içerisinde, bir 100 gramlık bir porsiyonluk meyve içerisinde 15 gram kadar şeker vardır. Ve 15 gramın şekerin yaklaşık 7 gramı 8 gramı glikozdur, yani kan şekerimiz. Geri kalan 7-8 gramı da fruktozdur. Ve benim karaciğerimin fruktozu işleme oranı sadece 15-20 gramla sınırlı. Sürekli 20, 30 gram, sürekli 50 gram gibi fruktozlar alırsanız bu karaciğer yağlanmasını başlatır. O zaman meyveyi ne zaman yiyelim? Gündüz saatlerinde ya da öğlen saatlerinde. Meyveyi ne zaman yemeyelim? Akşam güneş battıktan sonra meyveyi yemeyelim. Meyveyi ne kadar yiyelim? Yetişkin insanlarda bir porsiyon yani 100 gram, çocuklarda büyüme gelişme çağında 200 grama kadar çıkabilirsiniz. Meyveyi sade sade mi yiyelim? Hayır. Meyvenin yanına yoğurt eklemek ya da meyveyi bir meyve salatası gibi yemek, daha doğrusu yeşilliklerle buluşturmak meyvenin sindirimini yavaşlatacaktır. En güzel örneklerden bir tanesi, karpuzdan önce 5-6 tane çiğ badem yiyip sonra karpuzu yerseniz karpuzun sindirimini yavaşlatır, kan şekeri dalgalanmalarını yavaşlatır.